Baktık iyi yapıyor.
Neden yemek yapmayı?
Ha iyi gidiyor. İşte bir sosyal medyada duyuruyordum.
Hı. Hı.
Baktım iyi gidiyor. Bir yer açayım dedim. Olmayacak böyle. Ev çünkü dar gelmeye başladı. Sonra sonra artık bir küçücük bir yer açtım. Öyle devam ediyorum.
Pişman mısın?
Hayır.
Pişman değilsin. Peki sen bu 2 yıldan önce neler yapıyordun?
Hayır değil. Ev hanımıydım.
Ev hanımıydın.
<laughs> Evet, ev hanımıydım.
Ya bak ne güzel. Kendi işini kurmuşsun. Şimdi patron içi oldun.
Ha.
<laughs> Diyelim mi öyle?
<laughs> Biz emekçiyiz.
Ha?
Biz emekçiyiz.
Emekçi miyiz?
Hala kendim yapıyorum. Her şeyi kendim yapıyorum mutfakta.
Kendin yapsan bile artık kendi yerin var canım. Oranın kendi kendini bile olsa patronusun.
Aynen. Her şeyim doğal. İşte tereyağı, zeytinyağı.
Ha.
Başlarken dedim ki ben tereyağı ve zeytinyağı dışında kendi yemediğimi yedirmem dedim. Kardeşlerim de dahil bana batarsın dediler. Ama kıymetini bilen biliyor.
Yok canım, niye batacaksın?
Paket ürün kullanmıyorum.
Yani güzel güzel yaparsın hepsini.
Asla. Kesinlikle. Hı hı.
Ben öyle batarsın, aman şu olur, aman bu olur, yok.
Yo bu hani her şeyin doğalını arıyorum ya.
Ha.
Hani böyle paket ürün kullanmıyorum. Ketçap dahi kullanmıyorum. Onu bile kendim yapıyorum.
Öyle mi?
Ha, tereyağının iyisini arıyorum. Hani tereyağı kullanıyorum ama yok şu marka iyidir, yok bu marka iyi değildir. O kadar abartıyorum. O yüzden batarsın böyle davranırsan hani bu kadar her şeyin pahalısını alırsan gibi.
Ha, ona dediler batarsın diye.
Ama çok şükür kıymetini bilenler biliyorlar.
Bence de kıymeti bilinir tabii.
Hı hı. Aynen.
O zaman bir reklama gidelim ama.
Arayıp buluyorlar öyle.
Hocam bitirdik mi boncuğu?
Bitirdim, çırpması kaldı sadece.
Tamam, o zaman reklamdan sonra gösterelim onu da. Şimdi çok kısa bir reklama gidelim. Reklamlardan sonra hayatın içinden devam ediyor olacak. Hamuru kıvamında yaptık.
Hı hı.
Sonra kaynar suyun içerisine tuzla birlikte.
Onu kaynayan suya tuzla birlikte sadece hı hı, kaynayan suya koyduk. Bayağı uzun süre unun kokusu gidene kadar kaynatacağız.
Hı. Bunu program sonu yetiştiririz değil mi?
Yetişir. Hı.
Tamam. Şurada ne yapıyoruz? Dur bu sefer var ya
Burada da şimdi tereyağında biraz zeytinyağı, biraz tereyağıyla unu kavuruyorum.
ellerimi şöyle önde bağlıyorum bu sefer hiçbir şey dokunmayayım diye. Çünkü hep elimi yakıyorum. Bak burayı da dün yakmışım yine.
<laughs> Ben de öyleyim.
Siz de mi öylesiniz? Vallahi o yüzden. Ne dedik buna?
Tereyağı ve zeytinyağında unu kavuruyoruz.
Hı.
Soğanımızı hazırladık. Soğan ve salçayla bayağı bir kavuracağız uzunca süre onu da. Tavuk suyuyla pişireceğiz.
Arabaşı da zor bir yemek ya.
Hı hı.
Öyle değil mi?
Yo bana göre çok zor değil.
Ha?
En kolaylardan.
Bilmiyorum, bana göre zor vallahi. <laughs> Arabaşı çorbası tutturdun yaptın.
Yani şey kıvama el alışkanlığı olunca hani ben çok ölçü kullanmıyorum. Hani genelde de soruyor benim takipçilerim de sayfamda bayağı soruyorlar.
Hı.
Arabaşı tarif eder misin ya da şunu tarif eder misin?
Niye tarif etsin değil mi ama?
Yo tarif ederim ama gerçekten ölçü kullanmıyorum. O yüzden tutturamıyorum.
Ha.
Yani tutturamıyorlar olmuyor.
Şu malzemeleri koyacaksınız, göz kıvamı ayarlayın.
Yani şu şu ben pat pat atıyorum hatta kızım bana diyor annem başladı gene atıyor diye.
<laughs> Değil mi? Ama anneler öyle yapıyor.
O şekilde yapıyorum aynen.
Ya benim annem de öyle mutfağa giriyor, ne yemek yapsam derken oradan bir şey çıkarıyor, oradan bir şey çıkarıyor.
Hı.
Hepsini tencerenin içerisine toplayıveriyor, yemek oluyor yani.
Aynen mesela hiç malzemem yok dediğim zaman bol soğan koyuyorum ben. Arabaşı çorbasına.
Tamam. Bakın hamurumuzu döktük. Ay şu sıcak mıdır?
Hı hı.
Sıcaktır tabii.
Sıcak şimdi.
Hemen ellemeyeyim.
Hı hı.
Bu sefer dokunmayacağım, dur.
Hı hı.
Yakmayacağım bu sefer elimi.
Bir de şeyi belirteyim ben Instagram'da, sosyal medyada takip edebilirler.
Yok ya, çok sıcak değil. Bakın.
Elmas Mutfakta sayfam.
Elmas mutfağında.
Elmas Mutfakta.
Mutfakta. Elmas mutfakta.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Elmas alt tire mutfakta.
Tamam.
Takip ederlerse sevinirim.
Oradan da tariflerini sorarız ama bak.
Tabii ki. Elimden geldiğince <laughs> takip tarif veririm.
Orada ne yaptın? Bir de ona bakalım.
Burası kavruluyor. Tavuk pişti. Tavuğun suyunu ekleyeceğim şimdi buna.
He.
Sonra tavukları parçalayacağız işte.
Az kaldı ya.
İçine az kaldı evet.
Vallahi yaptık, hazırladık hemen. Bak arabaşı arabaşı diye hiç gözümüzde büyütmemize gerek yok aslında.
Bence de hiç büyütmeye gerek yok.
Ben zor falan dedim ama şu an bana da bayağı kolay geldi.
En kolaylardan bana göre. Kurtarıcıdır. Hı hı, kurtarıcıdır.
Ben ara ara uğruyorum ya, ondan bana kolay geldi.
<laughs> Yok gerçekten kolay.
<laughs>
Hani misafir gelecek aniden hem kıymetlidir hem de çok basit, az masraflı.
Hı. Bu arabaşı çorbasını niye tutturamıyorlardı? Bir kıvam tutturamıyorlardı. Çorbanın kıvamı mı?
Hamurun hamurun adı.
Hamur mu tutmuyor? Neyse, hamuru ben sevmiyorum zaten.
Çorbada da aynı şey geçerli. Çorbada mesela çok kişi soğan kullanmıyor.
Hı.
O zaman da diyorum ki un çorbası yani farkı soğan. Bol soğanlı olması.
Tabii ya, olsun, soğan olsun, evet.
Hı hı.
Salça koyduk.
Yani salça, biber salçası ve domates salçası ekledim.
Un koyduk. Soğan koyduk.
Un, hı hı. Soğan iyice soğan kokusu gitsin. İyice kavuruyoruz. Bayağı uzunca süre.
Tavuğun suyunu ne zaman ekleyeceğiz?
İşte kavrulması bittikten sonra suyu ekleyeceğim.
Biraz daha kavuracağız ondan sonra.
Sonra tavukları parçalayıp içine bırakacağız. Tamam. Hamurun soğumasını bekleyeceğiz.
Tabii tavukları da böyle ay küçük parçalasınlar tavukları. Bazen böyle çorbanın içine kaşığı bir daldırıyorsun, kocaman çıkıyor.
Hı.
Bunu nasıl yiyeceğim şimdi diye bakıyorum.
Tel tel yapıyorlar değil mi?
Birazcık yani şey olsun, küçük olsun değil mi?
Hı hı.
Öyle değil.